Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kalan savaş biletlerimiz vardı, anahtarlarımız. Onları açmak için canlı yayında açamadık hepsini. 35 tane kaldı. 35 taneyi bu videoda açıp ne modüller alabileceğiz onlara bakacağız beraber. Yavaştan anahtarlarımız için haritaya dağılalım ve bakalım ki inşallah ki güzel modüller çıkartırız. Amin diyorum buradan. Hemen ilk kutumuzu açalım. 35 tane anahtarımızı yavaştan eritelim. Bildiğiniz üzere canlı yayında 23 oyuncu gemilerine hasar, 2 oyuncu gemilerine hasar, 8 hız çıkarttım bir de. Üf, mükemmel oldu. Bir tane VO modül aldık. VO2 hemen bulmaya çalışalım. O değil. Modüller de hemen kayboluyor ya. Şu da çok nice modül aslında. Şunu bir stilize etsem gençleşecek gibi ama bakalım. Bak şu modülü çıkarttım mesela, mükemmel. Bu modül gelmiş galiba ya. Aynen. Stilize edilecek bir modül daha gelmiş mesela. Mükemmel. 12 hızlı dönebilir belki. Bir ihtimal. Yani Plus gemisini bayağı düşürdük yani bu arada. Haritada hızlıca dolaşalım. Yavaştan hızlıca modüllerimizi açmaya devam edelim. Bakalım. Abi haritada kutuları bulmak da kolay değil bu arada yani. Denk gelmiyor kolay kolay. Bir tane denk geldi. Açalım bunu da. HP attı, güzel. HP'de hıza ihtiyacımız var bu arada. Bir Plus gemisinin hızımız azsa gençleşebiliriz. Çöp modülü attı bence. Aynen, bunu yok edelim direkt. Bu gelmiş büyük ihtimal, bunu sildik bile. Başka çöp edilecek modül varsa hemen silelim. Bu da nice modüllerden biri. Stabilize edilecek çok modül var. Biraz modüllerin üstüne yatarsak güzel şeyler olacak gibi. 8'de Style Plus'a çıkarttık hız. O da çok güzeldi. Videoyu tekrarını izleyen arkadaşlar bunu zaten tadını biliyor. Hele ki izleyenler. Bakalım bunda modül çıkacak mı? Bir HP'de aldık. Güzel. HP'lerden devam ediyoruz abi. Bu da HP attı. Bak ardı ardına HP geldi. Geldi geldi. Ya oğlum aynısından bir tane daha mı attı? Oo, bak HP 28 şey geldi. 5'te şeref geldi. Uf. Nice geldi modül mesela. Mükemmel. Plus'a. 28 derdi puan abi. Yanında bir hızımız atsaydı tadından yenmezdi bu arada. Olsun, güzel. Stabilize ederken bu modülleri geri dönüş şey yapmamız lazım. Kurtarma maliyetini karşılamamız lazım ki en azından şey yapalım. Modülü geri alalım. 28 derdi puan mesela 3 hız 4 hız yanına gelse mesela çok kurtarabilir bizi. Kalan modüllerimiz için de haritaya devam ediyoruz. Görüyorsunuz şans daha fazla böyle gibi. Çünkü daha çok plus gemisine veriyor. Yani parça olarak az geri dönüştürüyorsunuz ama başka etkinlikten büyük parça aldığınız zaman bir 30'luk modül parçalasanız nice olacak bir şekilde olabilir.
İstasyon içinde de var mı lan? Yok. Aha. Yakaladım. Hadi oğlum. SPC attı. SPC'de heyecanlanıyorum. Belki daha güzel modül düşer diye ama. Hadi ya of, çok kötü. Olsun, güzel. Orkus'u da yaptık canlı yayında bildiğiniz üzere. Eksi 4 oyuncu gelmeden hasar bir tek üzse de bizi. Yapacak bir şey yok. Şans. Mayınlardan patlayacağız şimdi ya. Portun dibine de atmış. Hop. Ya beyaz verdi, inanamıyorum. Buradan aşağı inelim. Var mı burada bir şey? Yok. Yani size neler çıktı yazın. Bence anahtar açın direkt daha karlı gibi. Bayağı modül çıkarttık. 150 tane falan şey vardı. 4 tane kutu yan yana bu arada. Bayram. Buradan güzel plus gemisi modüller düşerse. Ya bir 12 hız çıkartamadık yani. Bir tane gemimizin en azından 12 hız olması lazım. SPC attı bak mesela gene. Ben bunu dönüştürmedim zaten. Aynısını mı attı? Ben yanlışlıkla başka modüllerimi yok ediyorum diye düşünüyorum bazen. Hep attı bu sefer de. Of. Korkuyorum böyle olunca ya. H, P, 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 P. Neredesin modül? Bu mu? Ah, çöp. Olsun. Çöp de okey. Yapacak bir şey yok. Abi bir tane yeşile bir şey çıkarsak şey maviye. Çok nice olabilir bizim için. Yani güzel modüller çıkartırsanız hemen yok etmeyin. Bekleyin diğer etkinlikleri ya da ebedi parça kasıp da modül alın. Yani onlara kurtarmaya, bu en azından stabilize edecek parçaları yakalamanız lazım. Bunlar çok düşük parçaya stabilize olduğu için daha çok şansınız var. Hadi oğlum güzel bir şey. SPC yaptı gene. Umutluyuz. 11 hız atmış mesela bak. Ya Vega'ya ya. Vega'ya atmış. Bak çok umutluyuz. Ama onu basmışız. Başka var mı? Sanki bir tane daha vardı. Şunu da yok edelim mesela. Burada bir tane gemimiz vardı ya sanki. Oh my god. Belki Derpan olan mıydı? Heh şunu. Ah be. Allah be. Güzel bir şeyler olabilirdi ama olmadı. Devam edelim. Gene hız aldık ama 8 hızımız var. 12 hıza dönmesini istiyoruz biz. Bunu açalım bakalım şu.
Yüzde bir parça verdi. Kalan 19 tane kutumuz var. Haritayı gezmeye devam edelim. Bu arada Discord'a gelmeyi unutmayın. Sorular için, şeyler için anlık daha iyi cevap alırsınız. Çünkü yorumlara yazdığınız zaman cevaplar da geç geliyor. Anlaşılmıyor mesela. Başkaları da cevaplar. Yani soruların cevaplarını. Onun için daha iyi olur. Ama haritada da kutu kıtlığı var galiba. Heh, bir tane yakaladık. Bunu da açalım hemen. 19 tane kalmıştı zaten. Bundan da modül aldık mı? Knockout spray verdi. Olmadı. Devam edelim. Bir tane daha kutu yakaladık. Kaldı 18. Bu 17. kalacak bundan sonra. Bundan modül alabildik mi? HP modülü aldık. Güzel. Bakalım ne verdi HP'de. HP modülümüz var mı burada? Neredesin? Dandik modül attık gene. Bunu da sterilize edelim direkt. Şunu da sterilize edelim. Devam edelim toplamaya. Bayağı modül yaktık. Güzel modüller de geldi ama. SPC verdi gene. Allah'ım, gol geliyor mu? Bakalım ne attı. Gene çöp attı ya. Oğlum biz temin yok etmedik mi modülleri ya? Gene geldi galiba geri. İlginç bir şekilde devam ediyoruz. Bakalım. Kısmet. Şunu da yok edeceğim. Bu ne kardeşim? Burada değişik bir şeyler varsa onları da yapalım diyorum. Şunu da yok edelim. Bunu da yok edelim. Bak burada şey de var. 30 veren var. Şunu bir hızlı çevirebilirsek mükemmel olabilir bizim için. Bakıyorum. Fırsat var. Bu da 150 istiyor mesela. Bu da çöp ya. Bunu yok edip şuradaki gemiye deneyeceğim. Kısmetse dönerse ulan hangisine denesem ya. Neyse bunu deneyeceğim. Denedim. Ah be, olmadı be. Çok güzel olabilirdi ama maalesef yemedi. Bizim için bu çöp modül olmuş oldu artık. Bunu da elemiş bulunduk. Arada. Artık diğer modüller deneyeceğiz. Mecbur. Kısmet. Diğer kutudan ne almıştık biz ya? Ha, beyaz vermiş. Yine çöp vermiş yani. Alışık çöp olmasına. Kaç anahtarımız kaldı bakalım. 15 kaldı. Bundan sonra 14 kalıyor. SPC verdi gene mükemmel bir şekilde. Güzel oldu. SPC'lerden devam ediyoruz. O SPC. 8, 10. Burada. Gene çöp atmış. Onu da yok edelim. Habire çöp atıyor ya. Ama güzel de modül attı oluyor. Şimdi bir tane de HP aldık. Güzel. Nerede bakalım HP modülümüz? Yani çöp gelmiş. Bunu da yok edelim. Bu da mı çöp lan? Sartos bulaşmış. Oo, 31 tane puan. Bence kalsın.
HPV kaldık gene. Hadi oğlum bir hız modülü. Bak ya. Bunu stabilize edeceğim. Neye döndü lan? Lan olduğu yerde aynı şeye döndü. Böyle bir şey olamaz ya. Bu nasıl bir şey oldu ya? Dolandırıldık. Ketenpereye geldik. Aynı modül aynı değer puanı geldi. Hayret edici bir şey. Değişik oldu yani. Oyun buga mı girdi, bir şeye mi girdi? Anlayamadım. Kalan modül sayımız bayağı azaldı. Bakalım 11 tane kalmış. Bunları da açtıktan sonra bakalım zararda mıyız, kârda mıyız? HP attı gene. Uuu, HP'yi bu sefer güzel attı mesela bak. Bir hasar NPC hasarı 7 değer puanı. Güzel. Stabilize edecek modül daha örnek yani rahat rahat. Şuna bakalım neymiş bu değer puanı. Bunu yok ettim abi. Başka var mı? Değer puanı burada var. Artık bunu yok edebilirim aslında. Gerek yok. Bunlardan birini yakacağım gene. Hadi oğlum. Bir türlü hızlı döndüremiyoruz ya. Değer puanı 10 oldu. İki tane 10 modülümüz oldu. Yani çöp olmuş oldu. Şunu gene yok edelim. Modül açmaya devam edelim. Son anahtarlarımız artık sona doğru geliyoruz. Son 10. Bundan sonra 9. HP verdi gene. Allah'ın Big Boy atmış. Hemen yok ettik modülü. Hemen buradan anahtarın birini daha yakaladık. Kaldı 8. Devam ediyoruz. Seni izliyorum spreyi geldi. Bok gibi. Bakalım bakalım. Var mı başka? Bunu ya bulamıyoruz kutuları ya. Kutuları saklıyorlar ya da başkası çok hızlı topluyor. Ha, iki tane yan yana topladık. İnşallah ikisinde de modül verir. Son 6 tane kalmış olacak. HP aldık bir tane. Güzel. Gene mi attı aynı modülü? Oğlum ben bunları yok ediyorum da gene mi geliyor? Nasıl oluyor? HP 2 tane atmış. Oo, 29 geldi bu sefer de. Abi Plus gemisine bayağı iyi attı modülleri Ardahan'la. Bak 29 var. 28 de burada var. 5 şeref. Manyak topladı gemiyi yani. Yapıyor bu sporu. Kaldı 6 tane anahtarımız. Onları da açalım. Bakalım. Belki hız kıstırırız bir tane. Şuralarda anahtar olması lazım. Hadi bakalım. Ulan bir tane anahtarı. Hadi 2 tane geldi bakalım. Belki güzel olur. Geliyor. Ebedi parça verdi. Son 5 anahtar. Daha 2 görevimiz daha var. Onlardan da açarız zaten de.
100 beyaz verdi. Ah be, 4 kaldı. Bunlara devam edelim. Aha, bir tane daha geldi yanımıza. Bunlardan modül almamız lazım artık. Gene seni izliyorum spreyi geldi. Abi der puanla çok güzel modüller attı. Yanına bir hız kıstırsak tadından yenmeyecek. Ah be, dandik geldi bu sefer gene. Devam edelim. Artık Centurion gemisini kullanmıyorum aslında. Bunu yok edeceğim abi. Yapacak bir şey yok. Şu modüllerden birine gene vuracağım ya. Hadi ya, derbe puanı 27'ye döndü ya. İnanamıyorum. Çok iyi şansımı kullandım bence ama olmadı yani. Son iki kutumuz kaldı. Neyse, bunları da halledelim. Son iki kutu. Goliath Plus'ı artık diyor ki al şu modülleri git. SPC attı. SPC'ye bakalım. Aa, bu gemiyi atmış. Bunda var mıydı ya bizim modül? İki şeref daha gelse şerif modülü olarak yükselmiş olacak gemi bayağı çünkü. Son bir anahtarımız kaldı. Ondan da modül alırsak nice olacak. Onu da açıyoruz şu an. Bakalım. Seni izliyorum aldı maalesef. Olsun, güzel modüller aldık. Canlı yayındaki aldığımız modüllerden gösterelim birkaçını. 23 oyuncu gemilerine hasar aldık. Sarıda da nerede modülümüz? Nereye kaçtı kız? Heh, burada. Oyuncu gemilerinde 2 oyuncu hasar. 8 hız aldık Goliath Plus'a. Bir de artı Star Plus'ımıza 8 hızımız vardı. Onu da bulabilirsek. 10 hızlı orkusu yaptık bu arada. 8 Plus'ta da hız yaptık bunu değiştirip. Mükemmel oldu bence. Karlı bir etkinlik oldu bizim için bitmeden. Okey yani. Bir iki tane daha güzel modül bulunursa neden olmasın. Bu arada ne yapıyoruz? Her zaman dediğim gibi takip edip abone olup Discord'a gelip bizimle daha hızlı iletişime geçmek için Discord'a gelmeniz lazım. Herkesi bekliyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Like atmayı unutmayın. Yorumlara da gelin. Görüşürüz. Bay bay.